Evet. Evet, Geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı sizinle ilgili ee, yine bir iletişim kazası üzerine ee, A Haber'de çıktığınız e, yayında e, sanırım bir sıkıntı oldu tam ne oldu biz anlayamadık yani hani yani... <laughs> siz sonra Twitter üzerinden de bir açıklama yapmışsınız bir iletişim kazası oldu diye. Ee, oradaki moderatörle ilgili Selin Ongun'la ilgili tam olarak ne oldu orada biraz anlatmak ister misiniz? Yani senin? şöyle Yüzlerce televizyona çıktık. Herhalde başımıza bir kadar gelecekti. <gülüyor> <gülüyor> o da oradan geldi. Oradan geldi. Yani e, video Siz ortam. şey orada şey mi e, orada gelen soruya mı reaksiyon gösterdiniz? Ne oldu acaba? Ya orada ben? aslında soruya reaksiyon göstermedim. E, şimdi e, tabii ben kendi düşüncelerimi anlatmaya gayret ediyorum program iki bölüm. Hı -hı. İlk bölümde kendi düşüncelerimi anlattım. Hı -hı. Ee, reklam arasında nasıl devam edeceğimizle ilgili aramızda bir konuşma oldu. Evet. Ee, şöyle mi devam edelim, böyle mi devam Hı -hı. edelim? Ee, yol haritası yol üzerinden. Yol haritası üzerinde. Ee, ve o arada da e, hükümette görüşüyor e, Hı -hı. Gezi Parkı'nın şeyleri ve e, hanımefendi de bana her an burada açıklama yapılabilir, yayını kesebiliriz dedi. Ha, evet. Ha. Ve o arada da, e, o arada da bana o paketle ilgili bir soru sordu. Hmm. Şimdi aslında ben oraya e, belediye başkanı olarak gelmişim, evet. kendi dertlerimi e, anlatmak e, üzerine. O ilk bölümde zaten anlatmış. E, yine aynı şeyleri tekrar ettirecek. Hmm. E, burada aynı şeyleri tekrar etmeyelim e, diye bu. Evet. Anlamsız evet. oldu diye söyledim evet. ama orada tabii siz daha iyi biliyorsunuz canlı yayına girdiğimizi anlamadık. Evet. evet. Onu siz daha iyi yorumlarsınız. E, Sonra şimdi ikinci bölümde e. de yine aynı şeyleri anlattım ben. Oysa işte esnaf çağrısını evet. o orada verecektik. O orada verememiş veremem oldu. Asıl kendi gündemimi yani şimdi şöyle Beyoğlu Belediye Başkanı onun derdi evi dağılmış. O siyaset bilmiyor, Hı. anlamıyor. O sadece diyor ki benim derdim. Hı hı. Onu orada kalmalı. Ya ee, da bugün açıklanacak şeyler bunlar. Veya mesela tabii ki orada, siz de siyaset içindesiniz. E, e, ve i̇çindeyiz de. Şimdi orada ama. o gergin ortamda öyle bir soruda eğer kendinizi yönlendirmiş hissediyorsanız evet. yutkunun bir şey söylemeyin. Evet. Belki e, olumsuz bir duruma düşebilirsiniz. Düşün evet. önemli değil. Ama sonunda kimsenin kalbi kırılmasın. Siz zaten orada şey diyorsunuz. Hani madem öyleyse hani uyuşmazlık var. Yayınımı da bitirebiliriz diyorsunuz. E çünkü yani. çok ısrar var. Hı hı. Israr Rahatsız var. Ee, var. Yani orada Neyse, çok da şey yapmıyorum. Evet, yani şimdi tabii aynı meslektaşım Hani eleştirmek için söylemiyorum ama tabii ki reklam dönüşü özellikle e, hava dağılır yani. Reklam aralarında biz hepimiz konuşuyoruz <laughs> e, gelen konuklarımızla ve e, reklam bittikten sonra rejiyle biz bağlantılı olduğumuz evet, için evet. konuklarımız yayına döndük mü reklamda mıyız onu bilemez. Da Onun tabi, uyarısını yapmak gerekir diye o düşünüyorum. O yani şimdi şöyle. Normalde bazı televizyonlarda sesi duyuyorsunuz, kendiniz mutlu oluyorsunuz evet, ama evet. moderatör çok önemli. Evet. O mutlaka uyarır, bir uyarı herhalde aslında. orada unuttu mu, ne oldu, yani... <laughs> ama öyle ne oldu. Öyle, bir şimdi burada gerek varmış demek ki. Ben de izliyorum dediğimi, ben de gülüyorum. Evet. Yani. evet, tabii yani bir şaşkınlık evet, olmuş orada ama olsun çok yayına çıktınız, olur öyle arada, nazar. yani, yani olmazı <laughs> gerek yok. Artık şimdi, demek ki bundan sonra canlı yayınlarda Temkin. Ay, Hep olabilir. yayındaymış gibi. Zaten mikrofon bağlandıktan sonra öyle tabii olmak tabii. lazım.